İslâm'ın beş şartının hikmetleri. Fatiha'da sanki şöyle deniliyor: Ya Rabbi, sadece sana ibadet ediyoruz. Çünkü sen Allah'sın. Sadece senden yardım talep ediyoruz. Çünkü sen Rab'sın. Bizi dosdoğru yola hidayet et. Çünkü sen Rahmansın. Bize istikameti rızık olarak ver. Çünkü sen Rahim'sin. Bize nimet ve kerem yağmurlarını indir. Çünkü sen din gününün malikisin. Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem, İslam beş esas üzerine bina edilmiştir. Allah'tan başka ilah olmadığına ve Muhammed'in Allah'ın Resulü olduğuna şehadet etmek, namazı dosdoğru kılmak, zekat vermek, Ramazan orucunu tutmak ve Kabe'yi hac etmek buyurmuştur. Buna göre Allah Celle Celaluhu'ndan başka ilah olmadığına şehadet etmek, Allah isminin nurunun tecellisinden, namaz kılmak, Rab isminin tecellisinden meydana gelmiştir. Çünkü Rab, terbiye kökünden türemiştir. Kul da imanını namazın yardımıyla terbiye eder, geliştirir. Zekat vermek, Rahman isminin tecellisinden meydana gelir. Çünkü Rahman, merhamet etmede mübalağayı ifade eder. Zekat verme işi de, fakirleri acımaktan ötürü tahakkuk eder. Ramazan orucunun farz olması, Rahim isminin tecellisindendir. Çünkü oruçlu kimse acıktığı zaman, fakirlerin açlıklarını hatırlar da, onlara muhtaç oldukları şeyi verir. Yine oruç tutan kimse, acıktığı zaman hissi bazı lezzetlerden kesilir. Ölürken de bu kimseye lezzetlerden ayrılmak kolaylaşır. Hacın farz olması, Maliki yevmiddin, din gününün sahibi isminin tecellisindendir. Çünkü kişi hac yaptığında, vatanından ayrılması ve çoluk çocuğunu terk etmesi gerekir. Bu da kıyamet gününün yolculuğuna benzer. Yine hac yapan kimse, yalın ayak, başı açık ve çıplak olur. Bu da kıyametteki insanların haline benzer. Fahruddin Errazi, Tefsir-i Kebir Mefatihül Gayb, Cilt 1, sayfa 400-401, 2 Mayıs Mevlana Takvimi.